İnkar ettiler,
Yani bunun artık bir son bulması lazım.
gülüp geçtiler. Sonunda yakayı ele verdiler. Barış Nisa aşkı bu sefer resmen belgelendi. Ortaya çıkan olay görüntüler yok artık dedirtti. Survivor 2020'de yarışan Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı'nın aşk yaşadığı iddiaları bitmek bilmiyordu. Sarmaş dolaş yakalanmışlardı. Nisa Bölükbaşı, Barış Murat Yağcı'nın babasıyla bile tanışmıştı. Sürekli birlikte görüntülenen Barış ve Nisa ikilisi ise aşk iddialarını yalanlayıp duruyordu. İkili geçtiğimiz aylarda Levent'te magazin burada objektifine yakalanmıştı. İlişkiniz hayırlı olsun denince Barış Murat Yağcı acelemiz var diyerek kaçmaya çalışmış,
Biraz konuşsaydık nasıl? İlişki hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Nisa Bölükbaşı ise gülerek karşılık vermişti.
Nisan'ın biraz size konuşsaydık.
Önceki haftalarda yine birlikte görüntülenen Barış ve Nisa oldukça mutlu görünüyordu. Üstelik Barış Murat Yağcı aşk söylentilerini yine inkar etmişti.
Ya aynı menajerle çalıştığımız için şimdi komik geliyor insanlara tabii de. Akşam yemeğini de birlikte yiyoruz, bir çekim olduğunda birlikte gidiyoruz. Tabii çok fazla yan yana görüldüğümüz için de ister istemez ilişki var mı gibi bir durum oluyor ama yani bunun artık bir son bulması lazım. İnsanın yaşı çok ufak, ailesi de yıpranıyor bu tarz şeylerden. Öyle bir şey olsa
Evet, bu konuya bir nokta koymak isterseniz biz yani dinleyebiliriz. Aynı eve çıktınız diye haberler de çıktı.
yani öyle bir haber zaten doğru olsaydı muhtemelen aynı evde oturmazdık ve o fiyatlar olmazdı. Oturacağım ev benim şu an 3000 lira falan olur yani. O yüzden o haberlerin hepsi maalesef yanlış. Yapanlar da kendileri bilirler. Çok diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Nisa'nın
Ve sonunda ortaya çıkan olay görüntülerle ikilinin aşkı belgelenmiş oldu. Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı öpüşürken görüntülendi.
Bu görüntülerin ardından Barış ve Nisa'dan sosyal medya üzerinden ortak bir açıklama geldi. İkili her insanın yaşamasını istedikleri türden güzel bir ilişkiyi aylardır yaşadıklarını, birbirlerini çok sevdiklerini söyledi. Ayrıca tüm yakın çevrelerinin de bu ilişkiden haberdar olduğunu belirtti. Gizlice çekilen video hakkında da açıklama yapan ikili, bunun bir suç olduğunu ve videoyu çeken kişinin yargı önünde cezasını ödeyeceğini söyledi.